Kolay gelsin. Ne var ne yok, nasıl gidiyor işler? Evet, kolay gelsin ablalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm. Nasılsın annem, iyi misin?
Allah'a şükür.
Ne var ne yok?
İdare ediyoruz.
Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Allah'a şükür.
Var mı bir şeye ihtiyacın?
Allah'a şükür.
Allah sıhhat ve afiyet versin. Biz de bir dolaşalım dedik bakalım.
Sağ ol.
İyisiniz değil mi? He? Sağ ol, hamdolsun. Ne var ne yok, iyisiniz inşallah.
İyiyiz, siz de iyisiniz.
Hamdolsun, iyiyiz Allah'a çok şükür.
Ben sizi gene unuttu sandım. Ben unutmadan geldiniz.
Olur muyuz ya?
Nerede seçimlerde geliyorsunuz?
Olur mu teyzem?
Sağ ol.
Hep yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Herkes burada bak, ilçe başkanımız burada, meclis üyeleri burada.
Tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Dolaşalım dedik.
Üret. Yeni sektöre.
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Allah kolaylık versin. Eyvallah, sağ ol.
Maşallah.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş geldin.
Başkanım buyurun.
Vay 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 vay.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize ikramımız olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Başkanım peynirin tadına bakılır Nurullah'ta.
Evet, aynen öyle.
Muhtarım.
Peynirci dediğinde akla Nurullah gelir hemen akla.
Evet.
Afiyet olsun ya. Maşallah. Taze taze getirin satıyor yani, değil mi?
Sabah kestim de getirdim hemen.
Üreticiden direkt tüketiciye. Evet, hepsi organik. Hadi bakalım, hayırlı işler.
Hadi güle güle.